Merhaba arkadaşlar. Şu anda Argiroupoli semtindeyim. Arka tarafa geçiyorum. Çok gürültü var ön tarafta. Burası yeni yapılan bir daire. Argiroupoli semtinde. Argiroupoli benim çok beğendiğim bir semt. Çünkü ben orada kalıyorum. Burası arkadan başladım. Arka balkon. 85 metrekare birinci katta yerden ısıtmalı otoparklı bir daire. Biraz tersten başladık. Gürültü var diye. Burası ufak bir banyo. Burası büyük banyo. Ebeveyn odası. Yerden ısıtmalı olacak. Gürültü çok fazla. Burası oturma odası. Sol taraf mutfak bölümü olacak. Mutfaktan manzarayı göstereyim. 85 metrekare 285 bin euro buranın değeri. Yunanistan'daki inşaatçıların mantığı şöyle. Türkiye'de de bu böyle. Yapı ilerlediği zaman fiyatı arttırıyorlar. Başka bir videomda da size söylemiştim. Burası nasıl bilmiyorum. Bazı yani kar vergisel anlamlardan dolayı kar daha fazla olsun diye evin değerini daha düşük göstererek geriye kalan kısmı da açıktan alarak almak isterler. Yeni dairelerde, yeni binalarda burası böyledir diye söylemiyorum ama böyle bir ihtimal var. Bana göre sakın böyle bir şeye girmeyin. Benim size gösterdiğim çoğu yeni binada bu zorunluluk yok. Ben zaten öyle şeylere girmiyorum. Oturum izni işimiz olduğu için de zaten 250'yi resmi göstermek zorundayız. Dolayısıyla hiç o toplara girmiyoruz. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videolarımıza devam.